iki bin yirmi dört yılını iyisiyle kötüsüyle geride bıraktık. Yılın son günlerinde yapılan bazı değişiklikler iş güvenliği profesyonellerinin kimisi için güzel sonuçlara neden olurken, kimisi ise hayal kırıklığıyla karşılaştı. Elbette bu durumun en büyük nedeni uzmanlık sınavından hemen sonra daha sonuçlar dahi açıklanmadan sınavsız sertifika verilmesi oldu. Kimi uzmanlar bu durumu geçmiş örneklerle destekleyerek doğru buldu. Fakat bazı uzmanlar ise haksızlık olduğunu savundu. Ama bu konunun tartışıldığı sırada birçok uzman yeni sertifikasını LinkedIn'da çoktan paylaştı. Gündem bu haberle çalkalanırken yıl sonunda yasanın ertelenmesi tekrar gündeme geldi. Ancak iki bin yirmi beş yılı iş güvenliği sektörü için bomba gibi başladı. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'na dair yıllardır yapılan erteleme nihayet sona erdi. dokuz Ocak itibariyle mecliste alınan kararla iş güvenliği alanındaki yeni düzenlemeler yürürlüğe girdi.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler de kabul edilmiştir.
Artık az tehlikeli iş yerleri ve elliden az çalışanı olan yerler iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı hizmeti almak zorunda. Ve bununla beraber birçok işletmenin de hizmet almasıyla denetimlerin de artacağını, iş güvenliğine biraz daha önem verileceğini ümit ediyoruz. Tabii yapılan güncellemelerden birisi de uzmanların bir üst sınıfa hizmet verebilme durumunun sona ermesi. Artık çok tehlikeli sektörlere yalnızca A sınıfı iş güvenliği uzmanları hizmet verebilecekken, C sınıfı iş güvenliği uzmanları ise sadece az tehlikeli sınıfta bulunan işletmelere hizmet verebilecek. Bu durum bazı C sınıfı iş güvenliği uzmanlarında işsizlik korkusu başlatırken bazı A sınıfı iş güvenliği uzmanları ise sosyal medyada örgütlenerek ortak maaş skalası belirlediler. Umarız ki belirledikleri ve hak ettikleri rakamları ve elbette hak ettikleri saygıyı tüm meslektaşlarımız görürler. iki bin yirmi beş yılına biraz hızlı bir giriş yaptık. Gelişmeler bize neler getirecek, ne sonuçlar doğuracak hep birlikte göreceğiz. Bu yılın iş güvenliği kültürü için uğurlu geleceğini ve meslektaşlarımız için mutlu geçeceğini umut ediyoruz. Ve tabii ki iki bin yirmi beşin iş kazalarının olmadığı bir yıl olmasını her şeyden çok istiyoruz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.